Arkadaşlar bu eğlenceli videolar kanalına hoş geldiniz. Tabletim dediğim tablet bu. Yine de size bir göstereyim dedim. Bir dakika bekleyin. Kameraman kendini göstersin size. Ben bir tableti koyayım.
Arkadaşlar bugün kahve yapacağız. Size şeyini söyledim bilmiyorum ki. Geldi ama.
Merhaba. <laughs>
Tamam.
Bugün sizinle kahve yapacağım. Gerekli malzemeler.
Söyledim ama.
Yani ne? Tamam, o zaman fincanımızı buraya koyuyoruz. Ama bu biraz küçük geldi buraya.
Hmm, şey, fincanı öyle koyalım o zaman. Şöyle bunun üstüne koyalım. Küçük olur mu? Küçük de durmaz. Şunda dursun. Ya öyle oluyor. Küçük geldi ha.
Dibini yakarsak.
Yok, dibine yakmaz. Durmuyor. <laughs> Bekleyin.
Durmuyor arkadaşlar. Durmuyor, ne yapacağız?
Ha, durdu.
Olmuyor gibi. Bak. Duracak şimdi.
Dur bekle, yakıp geliyoruz.
Arkadaşlar, e, eğlenceli videolar kanalına hoş geldiniz.
Almayacaktım.
Arkadaşlar, bir sorun oluşmuştu. Merhaba arkadaşlar, bir sorun oluşmuştu. Bir deneyelim isterseniz şimdi sizinle. Ya,
Hı.
ya bundan oluyor sorun.
Yo, bir daha koy bakayım.
Yok, dibi yanar. Annem kızar.
Yanmaz. O zaman şöyle koy, elinle tut.
Böyle mi?
Evet.
Böyle kaynar mı arkadaşlar?
Evet. Kaynar. Kaynamaz mı? Kaynamaz mı ya?
Ya işte kameraman biraz geri de.
Bana laf söyleme. Bak şuradaki pembe şeyi yerine söker alırım.
Çok korktum.
Koy bak, koy al. Bir şey oluyor mu?
Hadi. Şunu bir şöyle tutar mısın?
Tamam, tutuyorum ben.
Kameraman.
Kameraman. Aha vallahi dibi yanıyor.
Yanar dedim bak ben sana.
Tamam, ben şöyle tutuyorum o zaman.
Biraz daha indir. İndir.
İndirdim ya.
Şöyle tutabilir misin? Biraz daha kaldır. Bir şey beceremiyorsun.
Sen çok beceriyorsun.
Ay.
Evet.
Çabuk çabuk çabuk.
Yok yiyor.
Ya yemiyor yemiyor.
Yok yiyor yiyor. Yemin, yemin ederim yiyor.
Kapat o zaman altını.
Yıka.
İlk önce bir yıkayacaktık değil mi arkadaşlar ya? Ben bir videoyu keseyim. iki, üç.
Arkadaşlar devam ediyoruz sizinle. Şöyle tutabilir misin kameraman abi?
Abin mi? Ben abin miyim?
Evet. Kaldır ya.
Hayır.
Bak sen.
Tamam tamam kaldırıyorum, sen git. Su damlıyor ona. Bak çatlatırım hadi.
Çatlar mı?
Hayır.
Ben korkuyorum.
Ya yok, niye korkuyorsun?
Başımıza bir şey açma.
Aa, elim yaktın. Lan ocağa döktün. Niye korkuyorsun? Ya sen be- beceremeyeceksin bunu ya. Hadi hadi.
Yemin ederim vereceğim. Hani yemiş suyu ya.
Yemiyor yemiyor.
Kaldır kaldır. O yarım.
Bak böyle kaynar, gördün mü? İki. Dört tane fincan şeyi koyacağız. Bu arada sizi çok beklettim.
Birinci fincanımız da o.
İkinci fincan.
Ya arkadaşlar. Ya benim babam yok şimdi.
Üçüncü fincan.
O yüzden çekiyorum ya.
Baba.
Babam dört fincan yapıyorum. Ailecek dört kişi oluyoruz.
Beş de küçük kızı. Kardeşimiz yemiyor ama.
Ya beş değil. Bir, iki, üç, dört, beş. Ha, doğru. Onun birazını şuraya dökebilir misin kameramı? Versen dök. Arkadaşlar güzel miyim?
Tamam.
Bah! Çok.
Çok korktum.
Arkadaşlar az önce şarjı bitmişti, sorun oluştu yani.
Kameranın.
Bir yakalım ocağımızı.
<laughs> Ocağı yine mi ben ayarlayacağım ya? Bastırmana gerek yok.
Bastırın.
Dur ben yavaş yavaş yaparım bunu. Tamam. Böyle çok şey oldu.
Ben yapıyorum.
Tamam ayarla şunu.
Yeter. Ay su dökmüşüm yüzüme. Tutar mısın?
Evet.
Kalk.
Lan alma.
Benim kulağım. Kahvemizi aldım. Arkadaşlar şimdi yeniden. Ya bu videoyu yeni, yeni çekmeye karar verdim. Ay kahve dökülmüş, ne yapacağız?
<laughs> Hadi hadi çabuk. Elim titriyor.
O benim kardeşim. Kardeşim gider misin? Bak bir. Şöyle bir buçuk olsun. Her fincan için dört fincan koydum ben.
Bir buçuk. Üç.
Bir buçuk.
Ceren şu sesi yapma.
Koy biraz daha aşağı. Yeter.
Tamam.
Arkadaşlar.
Sesli konuşmana gerek var. Duymuyorlar. Bana diyorlar ki
Doymuyor musun? Ay senin yüzünden.
koy koy bir şey olmaz. Bir tane de yarım koyarsın. İkisini yiyelim.
Şu, şimdi bir tane koyacağım arkadaşlar. Buradaki bir efendi kameraman benim kafamı karıştırdı. Kaç şey oldu? Üç oldu değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir yapalım.
Çok fazla olmuyor mu?
Bir buçuk yapalım. Karıştıralım. Biraz ben hızlı karıştırıyorum ya. Alışkanlık işte.
Elim ağrıyor. Bir tutsana. Geri tutacağım.
Yalnız bu pişmezse sorun işte.
Bir şey kaynamıyor. Ya. Kahvenin tam köpür dediğinde size bir puf noktası vereceğiz.
Püf.
Püf noktası. Puf demiş. Puf yatak değil mi ya?
Böyle dursun mu?
Dur. Düşmesin evet. Kaynamaya başladı ya. Onun, onun sesi. <laughs> Sese bak. Kaldır biraz.
Tutabilir misin kameraman?
Tamam dur bir. Ver tutayım.
Bu işleri senin yapman lazım. Bir kahve yapıyorum bana böyle. Bir kahve yapıyorum kendi. Başka alemlere gitti. Şeker alemi. <laughs> Kahveyi dök istersen. Olur mu? Yamuk tutuyorsun.
Ya elim kayıyor benim.
İyi.
Föbürdeme bir tane nokta var şurada.
Üf! Çok sıkıcı kameraman. Ya biraz aşağı indir ya.
Yani abim elim titriyor.
Ver ben tutayım. Sen tutamıyorsun.
Ha.
Karıştır o zaman.
Tamamdır.
Ver telefonu ver.
Al Allah'ım. Doğru düzgün.
İşte o.
Sen kahveyi tut yeter ya.
Arkadaşlar az önceki video az önceki derken dünkü videoda nasıl desem dünkü videoda arkadaşlar yani biraz karışıklık oldu. Ben de atamadım videoyu. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Yani kahvenin kaynamaya başladı mı sence?
Başlamıştır. Ver ben. Böyle daha iyi kaynar. Bence bırak.
Yok, altına iz bırakıyor. Annem bana kızar. Bak bırakmış bile.
Hani bakayım. Tamam, bir kaşık şeker koyalım şimdi.
Kaç ya bir tutabilir misin kameraman? Hiç iyice alta getir. Kaynamaz. Senin tutuşunla. Dursun böyle. Dursun. Şekerimizi de birer dört kaşık koyacağız arkadaşlar. Birer. Ama kendileri bir daha koyuyorlar şeker bağımlısılar. İki.
Üç. Döktün her tarafa ya.
Sen mi topluyorsun?
Ya siliyoruz ama. Şurada şeker kaldı. Al ya.
Arkadaş biraz bana ben yapayım. Sen hiç beceremiyorsun bu işi.
Tamam, ben sadece çekeyim seni. Çünkü sen kanalın sağ, ikinci sahibi olduğun için.
İkinci sahibim, birinci sahibi benim.
Yo, benim. Kanalı açan benim.
Ama ikinci sahibi sensin.
Hayır, ben.
Birinci sahibi.
Yarınki iki videoda ben varım arkadaşlar. Her gün iki video gelecek. Bundan haberiniz olsun istemiştim. Yarınki videoda ben verim, ben varım iki videoda. Diğer, diğer gün iki videoda Ceylin var. Diğer iki gün, yani bir gün bir gün değişecek yani. Bir gün iki videoda ben, ben olacağım.
Arkadaşlar size bir püf noktası vereceğim.
Bir gün iki
Şimdi kahve kaynıyor ya.
köpük.
Köpüklerini Alacağız. Fincanların dibine koyacağız. Kahveyi boşalt ve kahveyi boşalttığınızda kahveniz köpüklü olacak.
Kahvenin köpüklü olsun.
Mesela daha benim köpüğüm olmadı. Kaynamadı çünkü.
Ben de köpüklü yapacağım. Bu arada fincanları göstereyim.
İki tane değişik koymak istedim.
Ya ama şöyle işte. Şu iki küçük bizim, şu iki küçük ablamla.
Ya. Ya işte ben de böyle yapmak istedim arkadaşlar. Bir tarz olsun dedim. Ki. Arkadaşlar, size bir şey söylesem inanır mıydınız? Abone olun. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi doksan kilo var mıyım?
Çüş ya. Kaç yaşındasın?
Sen diyordun ya.
Ya ben onu mecazen söyledim.
Mecazen.
Ama fikir de mi?
Ben anneme bir şey sorup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kahvemiz oldu. Köpük. Ya aman boş verin arkadaşlar, değil mi?
Hmm.
Niye uğraşacağız ki? Kahve kendi uğraşsın, doğru değil mi?
Doğru.
Ay bu çok iyi.
Dökerken yakınlaştırayım da. Be şu dökülüşe bak, şu dökülüşe, şu dökülüşe bak.
Arkadaşlar sizi de bekleriz. Bir gün gelin de içelim iki.
Ya biz, bizim evi nereden bilsinler ya?
Ben tarif ederim. Yorumlardan yazsınlar. Şu biraz köpük. O yüzden ona biraz daha koyacağım.
Kahvenin rengi çok güzel, tadı da çok güzel şeker koyunca. Efsane bir tat oluyor. Bağırmama gerek yok. Dışarıdakiler duyuyor. Dışarı göstermeme gerek yok. Çünkü gece gece vakti. Şimdi bana bir salağın teki kamerayla bizi çekiyor derler.
Doğru. Doğru derler vallahi derler. Oh! Arkadaşlar bugün yorgunum. Yatacağım biraz.
Saat kaç ki? Saat dokuz kırk dokuz arkadaşlar.
Oo. Bugün yorgunum. Yatacağım birazdan.
Diğer fincana da koy.
Ona babam gelince içecek.
İyi tamam. Evet.
Hadi gelin.
Kapanışı yapmayacaksın mı?
Kapan.